Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün gençler 7. haftadayız. Royal Pass sonucunu açıklayacağım. Royal Pass'ı kimin kazandığını biliyorsunuz. Ben her sezon bir ya da iki kişiye Royal Pass veriyorum. Bazen o 3'e çıkıyor, 4'e çıkıyor. En fazla popülerliği atan kişiye kanka ben Royal Pass veriyordum. Furki.
Evet buyurun.
Şimdi onu açıklayacağız kanka. Hemen geliyoruz gençler.
Hadi oğlum.
Vallahi kanka kim kazandı şimdi bakacağız. Zaten atanların çoğu benim klandan. Dışarıdan atan da var.
Salih mi yoksa yine?
Yok kanka, Salih bir kere şey oldu. Salih baksana 110K atmış. Geliyoruz. First ya Ömer'in ismi. Gençler kazanan, Allah kanka sıralamaya bak. Ömer kazanmış. 56.6K Ömer atmış. Tarzan ENS 56K atmış. Bes Buvot aynen Best'te. Best 50.4K atmış. Süleyman'la Dallas'ı sayma. Tarzan Leo'ya onlar benim arkadaşım. Onlar sayılmıyor biliyorsunuz. Infal Emo 43.8K atmış. YSD Team 42K atmış. Burada var Apollo atmış 29K. Tarzan FB atmış 27.6K. Emre atmış. Karayhan atmış. Furu Yunus atmış. Vallahi kazanan kanka Ömer. Zaten çoğu benim klanımda ya. Şöyle bakıyoruz. İnfal hangi klanda? Bizim klanda değilmiş. Bestwood bu bizim klandaydı, çıktı. Biliyorum, niye çıktığını da sormadım hiç. Bizim klandaydı önce. Ömer bizim klanda. Kanka Ömer kazanmış. Ömer'e bu sürpriz olacak.
İyi ya.
Ya şimdi kendi klanımdan çıktığına da seviniyorum ama şimdi şuna bak ya, Tarzan ENS o da bizim klanda galiba ya.
Kendi mi alacak?
Aynen o da bizim klanda. Yani Tarzan ENS ile Ömer'in arasında kanka 600 popülerlik var ya. Şaka gibi.
İyi azmış lan.
Yazmış yani kıl payı. Şimdi gençler 7. hafta ben şimdi Ömer'e bu sezon alayım diyorum kanka. Bu sezonu da açsın. UC'sini harcamazsa öbür sezon kendi açar. Kendi bilir. Değil mi?
Aynen öyle.
Ben şimdi gençler mantıklı olan o kuzen.
Mantıklı olan.
Şimdiden alayım. 8. sezonda 18. sezon nereden 8 nereden çıkıyor ya? 18. sezonda almam daha almam mantıksız. Lan konuşamıyorum da ya. Şimdi gençler tekrardan bir popülerlik başlatıyorum. Bak bu popülerlik bitti. Bunun kazananı Emir Babay, Tarzan Tom, Tarzan Han, Samet abiniz filan bu şeyde yoktu biliyorsunuz oylamada. En fazla atan Ömer var. Lan milimle kaybetmişler hep ya.
Fazla atan Ömer.
Üzüldüm şimdi, öbür çocuklara üzüldüm. Buradan öbür çocuklara selam olsun. Şimdi bu sefer onlar yakın oluyor kanka. Şimdi tekrardan yine en fazla popülerliği atan kişiye, bir kişiye Royal Pass vereceğim. O da 18. sezonun 4. haftası açıklayacağım. 18. sezonun 4. haftası gençler. 18. sezonun 4. haftasına kadar en fazla popülerliği atan bir kişiye Royal Pass alacağım. Bu çekilişi kazanan, çekiliş diyeyim ya da yarışmayı kazanan Ömer. Ömer'e bir Royal Pass alacağız. Bugün alırım ya da yarın alırım. Şöyle bakıyoruz.
Şöyle bak.
Bakın kimlerin kaç K attı gözüküyor. Ömer de sayılmıyor şimdi. Ömer kazandı bir defa. Ömer'i şut diyoruz. Ömer kazandı. Kanka ne diyorsun?
Valla bu sezonu alacaksın ya Ömer'e.
Aynen.
Bu sezonu fuller.
Aynen.
600 UC orada.
Bir bakalım Ömer kaç level?
Gelecek sezonda yükseltir. Ondan sonraki sezonda 3 sezon bedava.
Aynen. Tabii canım 3 sezon bedava.
İyi.
UC'sini harcamazsa senin dediğin gibi. Şöyle bakıyorum. 50 level. Büyük ihtimalle olur ya. Büyük ihtimalle bir şu an açsa görevlerle 80 falan olur. Bence olur. Yetişir ya. 100 level yetişir ya. Yetiştirir o. Şöyle hemen çıkıyorum. Vallahi gençler tekrardan diyorum bakın. 18. sezonun şöyle şu çarkı da açalım bir. Günün ilki diyor. Bak. Kesin şu birden verecek gençler bakın. Ben biliyorum. Şunu da gelmişken şöyle alalım ya. Şuradan 14 tane premium parçacığı alalım. Kendi hesabımda daha premium sandığını açmadım gençler. Açacağım ama. Şurada başka ne var? Şunu yapalım. Ne bu? 0 UC'ye çevir. 0 UC'ye kuponum varmış. 8 tane klasik parçacığı geldi. Güzel. Burada bunu 20 UC'ye çeviriyoruz. Çevir. 30 gümüş parçacığı gelmesin ya. Güzel. 10 tane klasik parçacığı geldi. Şurada ne var? Şunları toplayalım. Valla 18. sezonun 4. haftasına kadar gençler Royal popülerliğinizi atabilirsiniz. Royal Pass çekilişi tekrardan çekilişi başlattım. Bunlar var mı bende? Bu varmış. Bu yokmuş. Bu yokmuş. Şunu al. Bunları boşa biriktirmeyelim. Şunu da al. Aşağıyı zaten full almışız. Şundan da alamıyoruz. Tamam. Onu da biriktirme alırız. Başka burada var mı etkinliğimiz? Şunları alalım. Buradan bir şey alabiliyor muyuz? Ne alıyoruz? Ne alıyoruz? Bir şey alamıyoruz. Onu almışız. Şuradan şöyle.
Lan. Şöyle 5 tane de şundan aldık mı? Tamam. Başka burada görevler, etkinlikler. Günlük rutinimizi yapalım gençler. Tekrardan bakın gösteriyorum. Haksızlık falan olmasın bak. En fazla popülerliği atan Han sayılmıyor. Bunlar hep önce kazananlar. Tom sayılmıyor. Emir Babay sayılmıyor. Samet sayılmıyor. Samet zaten arkadaşım, o da sayılmıyor. Sonra Ömer, Tarzan Enes'e, Best 3'ü yarışmış ya. Şurada İnfal de var. İnfal de yarışmış. Sonra YSD yarışmış. Bunlar 42, 43. Buradan geliyoruz 50, 56, 56.6. Şurada başka kim var? Elit Apollo var. O da 30K atmış neredeyse. Tarzan FB var. O da neredeyse 30K atmış. Üzüldüm ya kanka. Şöyle şu 3 kişi yani elimde olsa üçüne de veririm ama gençler daha YouTube'dan doğru düzgün bir kazancımız yok.
Yani elimde
Yavaş büyüyen bir kanalız. Burada yine bir şeyler gelmiş. Şöyle şunları da alalım. Aa, biz günlük rutinimizi yapmadık ya. Ulan şu premium sandığı var ya. Furkan abinizi açtık, bir şey çıkmadı. Şimdi kendimi açarken korkuyorum ya. Vallahi ya Furkan abinizden hesabına kutu açılımı yaptık. Onu da girip YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz gençler. Kanala abone olmayı da unutmayın. Bildirimleri de açın. Her gün video atıyoruz. Her gün videolarımızı izleyip takip edebilirsiniz bizi. Şöyle günlük şu rutinimizi de alalım. BP ile aldık mı? Aldık. Her şeyi almışız ya. Şurada bak ışık yanıyor. Diyor ki bunu al diyor. Aldık. Birinizden bir düt düt yapıyor birinizin mikrofonundan kanka.
Benden de kuzen görevi yapmaya çalışıyorum ya.
<laughs> Ha, görev mi yapmaya çalışıyorsun? Tamam tamam kanka, sıkıntı yok. Vallahi gençler dediğim gibi şöyle 18. sezon şu an şöyle de hatta göstereyim gençler. RP'ye geliyoruz. RP'de 7. haftadayız. Biz bir hafta önde olduğumuz için. Çünkü kaç sezondur, 10 sezondur yükseltiyoruz. Bir hafta önde olduğumuz için şu an 7. haftadayız. 7. haftada açtık abi. 7. haftada açıklayacaktım. Videoyu izleyin görürsünüz. Royal Pass çekilişini 7. haftada açıklayacağım dedim ve açıkladım. Şöyle görüyorsunuz. Tekrardan göstereyim. Belki gözden kaçıranlarınız olur. Lan hep sıyırmış be. Şu şeye üzüldüm ya. Best'le Tarzan ENS'ye üzüldüm. Aralarında Best'le 6K var. Tarzan ENS ile 6K'yı boş ver. 1K bile yok. 500-600 popülerlik var.
Olsun, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Bu sefer onlar öbür sezon belki bunların kazanma oranı daha yüksek. Çünkü öndeler. Yani belli olmaz şimdi. 2 gün kaçırsalar, 3 gün popülerlik atmayı kaçırsalar buradan Elit Apollo yardırır. YS dediğim yardırır. İnfal yardırır. Ya da birisinin elinde birikmiş vardır. Birikmiş hemen bakın ID'mi de gösteriyorum arkadaş olmayanlar. En fazla popülerliği atan bizde yalan yok gençler.
Fazla popüler
Biz alıyoruz. Bak bundan önceki Royal Pass'ı kazanan Tarzan Tom'du. Bak şu an lobide bekleyen, sesi soluğu çıkmayan zenci var ya, zenci kardeşimiz. Oydu. Onu aldık.
onu aldık.
Şöyle istek atıyorlar. Efendim abim. Kanka kutunun açılmasına kaç dakika kaldı Furkan?
Kanka kaç dakika?
Bir baksana.
Baksana. Tamam.
Şöyle.
Selamünaleyküm abi.
Ha, Aleyküm.
Aleykümselam abim. Abim videodayız ya.
Abi videoda
Tamam abi.
6-7 dakika.
Tamam abi.
Tamam. Gençler şöyle tekrardan bakın.
şöyle tekrardan bir daha
Bir daha bir daha gösteriyorum. En fazla popülerliği atan bir kişiye yine 18. sezonun 4. haftasına kadar vereceğiz. En fazla popülerliği atan bunu Ömer kazanmış.
bunu Ömer kazanmış.
Klanım kendi benim klanımda olduğu için de sevindim. Klanımdan birine çıkmasına sevindim. Ömer'e bir popülerlik atalım.
Böyle bir
Şöyle Ömer'in hesabına da hesabına şifresini verir büyük ihtimalle.
hesabı
Verir, hesabında görürsünüz. Onun da videosu gelir. Hesabını Royal Pass'ını alırız. Ona bir kışkırtma da yapabilirim. Onun ismini Tarzan. Aklımda birkaç bir şey var. Tarzan gol yapmak var.
bir şey
Tarzan Max yapmak var. Ya da Tarzan arı yapabilirim. Ya da Tarzan top olmaz ya.
yapalım.
Top yapılmaz. Ayıp ya.
Olmaz ya.
Topu yapmayalım.
Olmaz ya.
<laughs> Tarzan top. Furkan abinize biliyorsunuz kışkırtma yaptıydım.
Ben abi
Değiştirme kanka dedim. Güzel oldu dedim.
değiştirme kanka.
Vallahi da güzel oldu. Uçakta filan Furkan abiniz kimseye bırakmıyor. 16.000 filan RP şey yapık. Hep kutu açmaktan işte. Bir de ayrıyeten bir de UC ile de yükseltti Furkan abiniz.
Bir de aileyi de de
Ayı ayı diyor. Tarzan ayı diyorlar. <laughs> İyi oluyor aslında. Değiştirmedi, güzel oldu. Valla. Mehmet abim sen de hoş geldin. Sana hoş geldin demedik.
Sana hoş geldin demedim. Hoş geldin demedim.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş bulduk abim. Ben Royal Pass çekilişi yapmıştım. Bundan bir ay önce falan. Bu sezon başlarken 7. haftada açıklayacağım demiştim. Kazanan Ömer olmuş. Sen Ömer'i biliyorsun zaten. En fazla popülerliği o atmış.
Şu an.
Şu an.
Şeye üzüldüm.
Evet abi. Evet abi.
Şeye üzüldüm. Ömer atmış 56.6K. Tarzan ENS var yine bizim klanda. O 56K atmış. Aralarında 600 fark var. Bes diye bir kardeşimiz var.
Evet.
O da 50.4 atmış. Sonra Infal diye biri var. 43.8 atmış. YSD var 42.2 atmış.
Var.
Böyle aşağılarda 29.9 var. 27.6 var. Yani onlara üzüldüm. Böyle hele hele şu iki tanesi çok yakın ya. Onlara üzüldüm. Bakalım öbür 18. sezonda 4. haftada kim kazanacak? Onun da videosu zaten o zaman gelir gençler. Çok da uzatmak istemiyorum. Burada yine bir mesaj gelmiş. Ne mesajı gelmiş? Bak bak bak. Şurada gençler görüyorsunuz. Bu arada gençler bildirin. Hileden de konu açmak istiyorum. Hile geldi mi sinirlenip direkt çık yapmayın abi. Bildirin bak. Hepsi farklı kişi bunların. Geçen gün geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane rapor bildirimi geldi bak. Ne diyor? HS diye biri. Çıkıyorsun. Oo dur lan, aşağıda da var. Şöyle yapalım.
Lan aşağıda var. Şöyle.
Bak G26 Dark diyor. Hemen tıklıyorsun yine G26 Dark. Buradan S-Tom. Buradan bak bir Arap kardeşimiz yine.
Bir Arap.
Buradan HS. Buradan bilmem yine bir Arap kardeşimiz. Buradan yine Berduşup bir tane Türk kardeşimiz. Bak onu iki defa bildirmişim. İki defa denk gelmiş demek ki.
Bak onu iki defa
Bak yine biri. Abi ne çok.
Bana da geldi o.
Kanka.
Hepsi.
Bir de hepsi üst üstüne gelmiş. Gençler hileleri bildirin.
Gençler.
Yoksa bunlar türüyor. Abi türüyor. Vallahi gençler videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Popülerliğin yeni Royal Pass çekilişinde başlatmış olduk.
Yeni Royal Pass çekilişinde başlat.
En fazla popülerliği atan yine bir kişiye Royal Pass'ımızı vereceğiz. Unutmayın bak Samet, Emir Babay, Tarzan Tom, Tarzan Han ve Ömer artık sayılmıyor. Bak şu ilk 5'i unutun. İlk 5 de sonra bana altta yorumlara yazıyorlar abi biz 70K nasıl atacağız? Han atmış 120K neredeyse. Bunlar sayılmıyor gençler. İlk 5 sayılmıyor. Bak. İlk 5 bunlar sayılmıyor. ENS ondan sonra BES bunlar Neo ile de bunlar devam edebilir. ENS çünkü bu Royal Pass'ı kazanmadılar. Şey de sayılmıyor. Tarzan Neo ile Dallas abiniz de sayılmıyor. Süleyman abiniz de Dallas abiniz. Onlar çünkü arkadaşım. Samet'e kalsa kanka bundan önceki Royal Pass çekilişini ben başlattığımda Samet vardı odada. Samet ne diyor biliyor musun? Bana ne diyor ya? Ben de Royal Pass çekilişine katılırım diyor.
Katılırım diyor.
Vallahi ben de düşünüyordum lan. Biriktirip biriktirip atacağım. Bedava Royal Pass.
Dedi. <laughs> Ben dedim ki kanka gözünü seveyim dur dedim ya. Zaten gırgırına diyor kanka aslında.
Zaten
Çünkü mesela bundan önceki Royal Pass çekilişine Samet sponsor olduydu. Salih kazanmıştı. Yarısını mesela Royal Pass çekilişinin yarısını Salih'in Royal Pass çekilişinin yarısını Samet vermişti. Sonra da diyor ki ben bilmem diyor. Bundan sonrakinde
bundan sonrakinde
ben de varım diyor.
de
Biz şimdi şöyle bakıyoruz. Bu sefer Samet kazanmıştı. 4K farkla.
4K var.
Şu an Samet sen kazandın kanka, sana vereceğiz. Eğer videoyu izlersen.
Eğer videoyu izlersen
Şaka şaka gençler, Ömer kazandı. Kimsenin hakkını yemeyelim.
sen hakkını yemeyelim.
Çocuk uğraşmış, 56.6K atmış.
Çocuk uğraşmış.
Tamam, kutu açmamıza kaç dakika kaldı kanka? Bir bak bakayım.
Açmamıza 2-3 dakika bir şey kaldı da bitti herhalde ya.
Bir bak bakayım. Gençler başka bir oyun oynuyoruz.
Bitik. Kutu açmamız bitik.
Mitik mi? Tamam.
Mi?
Açmamız lazım şimdi.
Tamam.
Tamam. Tamam. Biz gençler başka bir oyun oynuyoruz.
Tamam. Tamam. Biz genç
Oynadığımız 2-3 oyun var.
2-3 oyun var.
Görüşürüz gençler.
Görüşürüz.
Bir Royal Pass videosunun daha sonuna geldik. İnşallah
Daha sonuna geldik. İnşallah.
hakkıyla şey yapıp da hak nasıl diyeyim size, yeni Royal Pass'ta inşallah böyle hakkı nereden çıktı diye. Yeni Royal Pass'ta inşallah ihtiyacı olan kişiye çıkar.
Evet.
Ömer'in ihtiyacı var mıydı? Yani Royal Pass'ta olmadığına göre vardı. İhtiyacı olan birine çıkmış. İnşallah yine 18. Sezonun 4. haftasına kadar ki yeni Royal Pass çekilişimizde de inşallah ihtiyacı olan birine çıkar. Buradan öbür arkadaşlarıma üzüntümü belirtiyorum. Kusura bakmasınlar. Bir kişiye verebiliyorum. Görüşürüz. PUBG Mobile. Görüşürüz YouTube.
Görüşürüz.
Kanala abone olmayı unutmayın gençler.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın bak ha.
Gençler, like atmayı da unutmayın.